Evet, Son Durak bütün hızıyla devam ediyor sevgili seyircilerimiz. Şimdi de yoğurtlu İskender kebabı nasıl yapılıyor? Süper Ocakbaşı nasıl yapıyor bunu izliyoruz.
Başarılarını geçtiğimiz ay yeni bir restoran açarak taçlandıran Süper Kebap lezzette sınır tanımıyor. Müşterilerine verdiği kaliteli hizmetle gönüllerini kazanan Süper Kebap, verdiği temiz hizmetle de adından söz ettiriyor. HMC yani helal kesim etleri kendilerine özel tarifleriyle harmanlayıp müşterilerine sunan Süper Kebap'ın müşteri portföyü de oldukça ilginç. Kentte dönercilik yapan Kani Bey, düğünü için takım elbise almaya geldiği Londra'da Süper Kebap'a uğramadan geri dönmek istememiş.
Merhaba, benim ismim Kanil Sağlam.
Kanil Bey, İngiltere'de mi yaşıyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz?
İngiltere'de yaşıyorum, Kent bölgesinde.
Kent bölgesinde yaşıyorsunuz. Ne işle uğraşıyoruz?
Ben de aynı dönerle uğraşıyorum.
Ha, siz de kentte döner işiyle uğraşıyorsunuz. Süper Kebap'tasınız bugün.
Evet, Süper Kebap'tayım.
Londra'ya geliyor musunuz sürekli?
Zamanım oldukça geliyorum.
Gelirken de Süper Kebap'a uğruyorum diyorsun.
Süper Kebap'a uğruyorum can.
Neden peki?
Temiz iş yapıyorlar. Tadı.
Siz de bu işi yaptığınız için anlıyorsunuz değil mi her şeyden?
Evet.
Neler alacağız peki bugün buradan? Sadece kendiniz için mi alacaksınız bir şeyler?
Arabada kardeşim var.
Hı.
İki kardeşim de onlara da tavuk döner alacağım.
O zaman size şimdiden afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Ferhat Bey, Süper Kebap'ı diğerlerinden ayıran en büyük farkları söylüyor bize.
Ferhat Bey nasılsınız?
İyiyiz efendim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Akşam saat 8 civarı şu anda. Dönerleri küçültmüşsünüz hafif.
Abi çok yoğun bizi bura biliyorsun, süper kebap. Evet. Her zaman böyle. 12.30 bir arası bir döner daha getirip takıyoruz bize.
Süper Kebap kaça kadar açık?
11.30'da sabah açılış, sabah 4'te kapanış.
Her daim çok uygun olan Süper Kebap'ta özellikle hafta sonları 4-5 adet döner tüketiliyor.
Yani toplam kaç tane döner değişiyor?
Hafta sonu 4 veya 5 oluyor hafta sonları.
Peki Süper Kebap'ı süper kebap yapan nedir?
Normalde böyle bir araştırmaya giderseniz Türkler arasında özellikle kebapçıların %80'i zaten gelip bizde yiyor. Gökhan Bey, onlar bizim bu kullandığımız eti kullanamazlar. Mümkün değil. Yani bir şorzer artı helal, helal kesim heşemsi. Bu öbür normal şorzerlere göre kilo başı 1 lira 30 peni, 1 lira 40 peni fark ediyor. Öbür normal şorzere göre. Bunu da hiç kimse alıp da kendi yapıp 4 lira 5 lira döner satamaz.
Evet.
Bu ancak süper kebaba mahsustur.
Sizin de herhalde en büyük farkınız bu değil mi?
En büyük farkımız bu. Helal kesim, heşemsi.
Başka ne tür farklılıklarınız var efendim?
Hijyen, temizlik, sürüm bizde hiçbir şeye kalmadı.
Zaten taze taze günlük.
Taze taze, evet. Anlatmaya gerek yok. Her şeyi gösteriyor kendini.
Zaten bu yoğunluk her şeyi gösteriyor dediğiniz gibi. Çok fazla da anlatmaya <laughs> gerek yok.
Bütün müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Yeni branşımız da var.
Evet.
Belki biraz sonra oraya gideceksiniz.
Süper Ocakbaşı Restoran, evet.
Evet, orayı da görürsünüz. Müşteriler bizi yalnız bırakmadığı için çok teşekkür ediyoruz. Çok yoğun oluyoruz.
Valla siz böyle kaliteli titiz çalışmaya devam ettiğiniz sürece zaten sizi kimse bırakmayacak.
Birkaç ay sonra yine bir sürprizimiz var. Bunu geçen de söylemiştim ben size. Bakalım inşallah. Bizi izlemeye devam edin.
Yeni projeler geliyor. Efendim çok teşekkür ediyoruz size.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Süper Kebap'ın lezzetini bir adım öne taşıdığı Süper Ocakbaşı Restoran da temizlik ve kaliteden ödün vermiyor. Restoran işiyle uğraşan İbrahim Bey, Greenwich bölgesinden Süper Ocakbaşı Restorant'a gelenlerden.
Evet, şimdi hemen bir masamıza geldik. 3 tane beyefendi yemeklerini yemişler, çaylarını içiyorlar. Hemen yanımızdaki beyefendiyle başlayalım. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Kayseriliyim. <clears throat> İbrahim Oruç ismi. Uzun yıllardır Londra'dayız. Biz de restoran işi yapıyoruz ama böyle ocakbaşı değil. Daha farklı bir restoran tarzı.
Şimdi arkadaşlarınızla geldiniz. Aynı zamanda sizin fast food dükkanınız da var. Yani aynı sektördesiniz.
Aynı sektördeyiz. Burası da yeni açılmış. Böyle duyduk. Bir deneyelim dedik arkadaşlara. Güney Londra'dayız biz. Ben Greenwich'te kalıyorum abilerle beraber. Yemeklerimizi yedik. Çok güzel.
Peki ne yediniz bugün?
Vallahi ben tavuk yedim. Arkadaşlar da işte farklı farklı şeyler yedik ki hemen hepsinin tadına bakmış olalım diye. Londra'da o kadar mesela ocakbaşı var. Burası farklı bir yer yani, böyle tavsiye ederim yani, gelmek isteyenler deneyebilir.
Sizin aynı sektördesiniz ve aynı zamanda da tavsiye ediyorsunuz. Gerçekten o zaman kaliteli.
Çok kaliteli, evet.
Etlerin terbiyesinden lahmacuna ve mezelerin yapımına kadar titizlikle çalışan Süper Ocakbaşı Restoran müşterilerine bekledikleri profesyonellikte hizmet sunuyor.
Siz ne iş yapıyordunuz?
Ben burada restoran işleriyle işte kafe, restoran işleriyle uğraşıyoruz biz de.
O zaman siz de bu sektöre yabancı değilsiniz.
Evet, 22 yıldır buradayım. Yabancı değiliz. Ama ben etlerin terbiye edilişi çok hoşuma gitti. Lezzetli. Lahmacunu özellikle tavsiye ediyorum. Ben Londra'da ilk defa böyle güzel bir lahmacun yedim.
Süper Ocakbaşı Restorant'ta Hakan Usta'nın yanına gidiyor ve hep birlikte bu hafta İskender yapıyoruz.
Evet, bu hafta kameralarımızı tekrardan Süper Ocakbaşı'na çeviriyoruz. Süper Ocakbaşı'nın Ocakbaşı bölümündeyiz. Yanımızda Süper Kebap'tan tanıdığınız ünlü Hakan Usta var. Artık Süper Ocakbaşı'ndayız. Hakan Usta, bugün çok güzel bir yemek yapacağız. İzleyenlerimize ne yapacağız?
Bugün İskender yapacağız izleyenlerimize.
Çoban salatasıyla başlayan Hakan Usta'nın özel İskender'i fırında pişen ekmeğin yağda kızartılmasıyla devam ediyor. Hazır olan etlerimizi küçük küçük doğruyoruz. Süper Ocakbaşı'nın özel sosunu döküyoruz ve yoğurdumuzu ekliyoruz.
Tereyağımız hazır olana kadar eti ocağa dinlenmeye bırakıyoruz. Tereyağını İskender'in üstüne döküyor ve yeşillikle süslüyoruz. Afiyet olsun. Türk mutfağının en özel örneklerini tatmak istiyorsanız Süper Ocakbaşı Restorant'ta mutlaka uğrayın. Bu lezzetten mahrum kalmayın.